Antalya'nın Manavgat ilçesinin en büyük turizm merkezlerinden olan Kızılağaç Mahallesi'nde sokak köpekleri bir vatandaşa ait kümeste bulunan 70 ila 80 dolayında tavuğu boğarak telef etti.
Sen köpeği de gördüm sabah. Gördün mü? Gördüm beraber şöyle bir şey.
Bugüne kadar birçok köylünün tavuğuna sokak köpeğinin saldırdığını belirten Kızılağaç Mahallesi sakinleri, sabah saat 6:30 sıraları kalkıp bahçeye indiğimde siyah bir sokak köpeğiyle karşılaştım. Köpeği kovup tavuklarının yanına geldiğimde tavukların tamamının yerde cansız yattığını gördüm şeklinde konuştu.
Benim 60-70 tane tavuğum telef oldu. Başıboş köpeklerden. Bu köpeklere belediye görev yapmıyor. Otelde çalışanlar, dükkancılar gelip yazın bakıyor köpeklere, besliyor. Ondan sonra kışın kimse bakmıyor köpeklere. Köpekler başıboş kalıyor. Benim tavuklarım hayvanlarıma saldırıyor. Sabah kalktım saat 6.30'da benim tavuklarımı sermiş yere. Hoş dedim, hoş dedim. Köpekler gitti. Ne olacak benim bu zararımı kim karşılayacak? Söyle söyle.
Zararını işleyeceğiz bu tavukların yediği yemin. Yediği yemin zararını işleyeceğiz vallahi, zararını versinler. 3 milyara yakın zararı var burada.
Ne üçü ne dört ya?
Ha vallahi 40-50 tane tavuk.
Bölgemizde başıboş gezen 10-15 tane köpek var. Biz muhtarımıza bildirdik. Muhtarımız belediyeye bildirdi bunları. Bizim evcil hayvanlarımıza, kümesteki yaşayan tavuklarımızı boğuyorlar, parçalıyorlar. Ayrıca işe gidip gelirken otelde çalışıyoruz. Yolumuzu kesiyor 5-6 tane grup halinde köpekler. Zor durumdayız. Acil yardım istiyoruz. Elimizde sopayla işe gidip gelir hale geldik. Acil yardım istiyoruz yetkililerden. Belediyeye bildirdik bunları biz. Belediye sadece köpekleri kısırlaştıracağını söylüyor.
Osman Çepken diye bir köyümüzden telefonu açtı. Ben de olay yerine intikal ettim. Baktım yani 70-80 tane tavuklar telef olmuş. Bunun sebebi de nereden dedim. Osman dedi ki köpekler vardı, kovaladım, kaçıştılar dedi. Daha önce de bütün veliler çocuklarını okula götürüp kendi götürüp getiriyor. Nedeni de sebebi de turizm zamanında burada 3000 dükkanlardan her esnaf birer köpek alıyor. Cinsi ırkı bellisiz. Şu anda pitbulllar var. 5 tane ben biliyorum. Çok saldırgandır. İnan ol veliler her gün çocuklarını akşam sabah götürüp getiriyor. Bunun bir evvel çözüme ulaşması için belediyeden, bütün yetkililerden yardım istiyoruz, talep istiyoruz.